Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Kadın Kolları beş Aralık Kadına seçme ve seçilme hakkının verilmesi nedeniyle parti binasında basın açıklaması gerçekleştirdi.
Bugün kadına seçme seçilme yıl dönümü, seksen sekizinci yıl dönümünü kutladığımız bir gündür.
Tüm ülkede aynı saatte yapılan basın açıklamasında bülteni okuyan Başkan Nurhayat Kılıç, bugün biz kadınlar için hayati öneme sahip olan en onurlu günlerden birisidir. Ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde seçme ve seçilme hakkını kazandık. Dönemin Başbakanı İsmet İnönü'nün ifadesiyle Atatürk'ün en ileri devrimlerinden biri gerçekleşti dedi.
Hakkını kazandık. Dönemin Başbakanı İsmet İnönü'nün ifadesiyle Atatürk'ün en ileri devrimlerinden biri gerçek, gerçekleşti dedi. Birçok gelişmiş ülkeden önce kazandığımız bu hak ile eşit yurttaş olma statüsüne kavuştuk. bin dokuz yüz otuz beş yılında gerçekleşen seçimlerde kadınlar büyük bir hevesle haklarına sahip çıktı. Oylarını kullandı. Özellikle büyük şehirlerde kadınların oy kullanma oranı erkeklere yakındı. Seçim sonucunda on yedi kadın milletvekili meclise girdi. bin dokuz yüz otuz altı yılında yapılan ara seçimle birlikte kadın milletvekili sayısı, sayımız on sekize çıktı. Böylece meclis, meclisteki kadın milletvekili oranımız yüzde dört onda altı oldu. Bu oranla parlamentoda kadın temsilinde dünyada ikinci sırada yer aldık. Aradan geçen seksen sekiz yıla rağmen ilerlemek bir yana yüz yirmi dokuzuncu sıraya geriledik. Örneğin bu oran iki bin on bir yılında kadınların seçme ve seçilme hakkını kazandığı Suudi Arabistan'da yüzde yirmi, iki bin on altıda aynı hakların tanındığı Birleşik Arap Emirlikleri'nde yüzde yirmi iki buçuktu. Dünya Ekonomik Forumu tarafından hazırlanan iki bin yirmi bir Küresel Cinsiyet Eşitliği raporunda yer alan endekste ise Türkiye yüz elli altıncı ülke arasında yüz otuz üçüncü sıralardaydı. Seçmen nüfusunun yarısını kadınlar oluşturmasına rağmen kadınların karar alma sürecinde yeterince yer almamaları ve siyasette eksi temsil etmeleri bir demokrasi sorunudur.